Hak dostum hak diyerek başlayalım sözü. Canlar, bugün size hoşuma giden bir kıssayı paylaşacağım. Adamın biri dut ağaçlarının altında yürürken yerde bir ipek kozası görür. Alır, inceler, küçük bir delik vardır. Sonra içinde böceğin olduğunu düşünür. Aa der, bu içinden çıkıp kelebek olacak. Hemen bir kenara koyar, bekler ki çıksın içinden. İçinde kıpırdana kıpırdana çıkmaya çalışır tabii ki içindeki tırtıl. Çıkamaz. Adam bir süre sonra canı sıkılır. Biraz daha bekler, saatler geçer. Ya der, sanırım çıkamayacak. Dur içinde ölmesin. Dur ben şunu bir çıkarayım der. Kozanın bulunduğu o küçük deliği kalem ucuyla genişletir genişletir, olduğu yere bırakır. Evet, tırtıl, birazdan kelebek olacak olan tırtıl dışarıya çıkar ki tombul tombalak bir şeydir. Olduğu yere kalır. Adam bekler ne zaman kelebek olacak diye. Yine bekler ama tırtıl yerinden kıpırdamıyordur. O tombul tombalak vücuduyla kelebek olabilme şansı yoktur. Adam sonra hatasını anlar. Tüm iyi kalpliliğine rağmen kozadaki tırtıla bir kötülük yaptığının farkına varır. Çünkü o tırtıl o küçücük delikten çıkmak için mücadele edecektir. Ve günlerce, haftalarca mücadele edecek ve çıkacaktır. Çıktığında da o tombul tombalak vücudundan geriye incecik bir kelebek çıkacaktır. Kanatlarını açacaktır, açacaktır ama korkacaktır. Kanatları ondan ağırdır. Kanatlarını havaya kaldırıp şöyle bir iki hareket yapacak. Sonra kanatlarının onu taşıyacağına inandığı anda o kelebek uçmaya başlayacaktır. Bazıları kozadan çıktığı zaman kanatlarına güvenmiyor, kanatlarını açıp havalanamıyordur. Canlar, bu hikayeden çıkarılacak mesele şu. Hayattaki mücadelelerimiz bizi güçlü kılar. Mücadeleler olmadan asla güçlenemeyiz. İşte bu nedenle zorluklarla kendi başımıza mücadele etmek ve başkalarının yardımına güvenmemek bizim için önemlidir. Başarabilirsiniz, yeter ki isteyin. Hay hak.